üç yüz altmış ekranlarından merhabalar. Sizler mutfağıma hoş geldiniz. Ben de evlerinize hoş buldum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün neler yapacağız acaba günlüğümde? Bugün arkadaşım geldi Betül. Hemen de yanımda. Betül bize harika süsler yapacak bugün. Bu gördüğünüz masadaki her şeyi kendisi yapıyor, kendisi tasarlıyor. Keçeden böyle mesela şu anda görüyorsunuz yakamda var yaka süsü. Ee, başka neler yapıyorsun Betül?
Amerikan servis, kitap ayracı, kutuların süslemesi.
Hmm. Şöyle gösterelim. Çok güzel şeyler var.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin bu arada mutfağıma.
Hoş bulduk.
Şöyle göstereyim. Ee, çok zevkli olsa gerek değil mi?
Çok çok keyif alarak yapıyorum.
Ama birazcık şey herhalde, e, bol vakit lazım, sabır lazım değil mi?
Çok sabır gerektiren bir şey. Artı e, evde yapanlar için ayrı bir oda gerektiriyor. Malzemeleri çok fazla çünkü.
Anneye sormak lazım. Belki annelerden biri burada şikayetçi olabilir şu an görmediğiniz yerde. O da lazım, çok dağınık, çok dağınık. <laughs> Şimdi bunların hepsini aslında şöyle, e, biz hanımlar da evde bir şeylerle uğraşmayı çok seviyoruz. Bazılarımızın bol bol boş vakti var, bazılarımızın çok az boş vakti var ama o az boş vakitte de ya da fazla vakitte de böyle biraz terapi gibi oluyor.
Hı hı, hı hı.
Kendi yaptığımız şeyleri bir de evde hem misafirlerimize göstermek, hediye etmek, çocuklarımız için bir şey yapmak çok zevkli.
Evet.
Hatta Betül de aslında önce misafirler için sadece tasarlıyor bu Amerikan servisleri. Her gelen misafir için ayrı bir renkte tasarlıyor, ayrı bir modelde tasarlıyor. Sonra misafirler ısrar ediyor, ya sen bunu yap, yapıp satsın da bunu böyle biraz ticaret şekline dönüştür diyorlar değil mi?
Evet, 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 kesinlikle. Çok e, enteresan bir şekilde büyük bir ilgi gördü. E, Denemek istedim. Sonra o Amerikan servislerinden artan parçaları nasıl değerlendireceğimi düşündüm. Sonra bu cici kızlarım çıktı ortaya.
Ay bunlar da çok güzel. Şöyle bir gösterelim. Ay biraz da makyajlı bunlar. Yanaklarında falan makyajlar var.
Evet,
Bunlara da allık harcamak zorunda kalacağız. Şöyle göstereyim, çok güzel. Buna çocuklar da bayılır. Ayrıca kendiniz için de kıyafetlerinize göre yapabilirsiniz.
bunlar da ufaklarım. Her renk kıyafetim için ayrı ayrı yapıyorum mutlaka.
Çok güzel.
Hiçbiri birbirine benzemiyor o yüzden. Hepsi birbirinden farklıdır.
Çok güzel. Özellikle de yaz geldi. Böyle aksesuarlar, biz zaten biraz da böyle süslü püslü şeyleri seviyoruz ya.
Evet, evet.
Çok güzel olur. Şimdi özellikle Betül şey istiyorum senden. Hani hanımlarımızın da evde e, kolaylıkla uygulayabileceği şekilde böyle anlatalım, malzemelerini söyleyelim.
Tabii, tabii söyleyelim.
Onlar da başlasınlar.
Ben burada biraz hazırladım. Hani vakit olmaz çok sıfırdan hazırlamaya ama çok basit.
Tamam.
İki tane beş santim çapında daire kesiyorum.
Hı hı.
Ondan sonra işte küçük kalıplarım var burada. O kalıpları kullanarak saçlarını ve şapkalarını kesip hazırlıyorum.
Daha sonra saçı yapıştırıyorum bu dairelerden bir tanesine.
Şuraya. Bunlar zaten keçe alıyoruz. İstediğimiz renklerde keçelerden elde ediyoruz.
Evet, evet. Yani o tamamen hayal gücüne kalmış.
Hı hı.
Renk, malzeme, herkesin.
Bu kalıpları da sen kendin galiba şeyden yaptın değil mi?
Evet, evet. Kendim hazırladım kalıpları.
Kartondan.
Evet, kartondan.
Bunu da hangi şekillerde seviyorsak böyle şapka şekli galiba bu değil mi?
Evet, <laughs> birazdan göstereceğiz onu.
Şapka mı? Hmm, tamam.
<laughs>
Hadi başlayalım o zaman.
Bu şekilde gözlerini ve dudaklarını iğneyle dikiyorum. Daha sonra bu şapkamı, sen de yapmak ister misin böyle?
Ben mi? İsterim tabii ki.
Tamam, o zaman ben bunu yapayım, sen de onu yap.
Tamam. Şimdi aldık bu şapkayı. Bunları zaten kendi e, zevkinize göre tamamen kesebilirsiniz. Yani kalıp kullanıp kalıp kullanmadan da artık size kalmış tamamen. Böyle aldık.
Şa- şapkanın nasıl durmasını istiyorsanız hiç önemli değil.
Benim şapkanın duruşuna bakar mısınız? Nasıl koydum?
Hiç önemli değil. O tamamen sizin göz zevkinize kalmış.
Hı hı.
Şöyle şapkayı yerleştiriyorum. Tersten şöyle göstereyim. Bir miktarı dışarıya taşıyacak şekilde.
Hı hı. Tamam. Şöyle o zaman.
Evet, arkadan bakarsan daha rahat yaparsın. Bak, bir miktarı dışarıya taşıyacak. Evet.
Ama şeyi kapandı, gözleri kapandı.
O hiç önemli değil. Açılacak birazdan.
Açılacak mı?
Evet, açılacak.
Ha tamam o zaman.
<laughs> Evet, aynen.
Tamam şöyle o zaman arkadan da gösterelim.
Aynen.
Şöyle kameraya.
Şu daha önce şuraya şapkanın üst kısmına bir kurdele yerleştirmiştim.
Hı hı. Hı hı.
Onun çıkıntılarını silikonla içeriye doğru yapıştıracağız öncelikle.
Yapıştıracağız evet.
Ben istersen sana şöyle yardımcı olayım.
Şurada benim de var. Şurada bir tane var benimkisinin çıkıntısı. Durur mu? Ha şurada da var tamam.
Var, bak onu, evet, onu da geri alalım.
Şöyle. Tamam.
Tamam. Şuraya bir parça. İşte bu noktada ojeler falan bozulabiliyor.
Hı. Hemen yapıştı zaten.
Evet.
Kolaylıkla yapışıyor. Ben hep söylüyorum bu şey silikon tabancası. Ee, bizim yaptığımız pratik bilgilerde hatırlarsanız birçok şeyde kullanıyoruz pratik bilgiyi. Evimizde değerlendirdiğimiz birçok şeyde. Onun için şöyle bir silikon tabancası lazım yani eve.
Evet. Bu da bu asıl şey soğuk silikon. Bir de sıcak silikonumuz var. Onu da kullanacağız.
Hı hı. Hmm. Soğuk silikon daha mı e, şey yapıyor?
Şimdi biraz daha geç yapıştırıyor ama o da aynı şeyde, kalitede.
Etkiyi gösteriyor.
Evet, aynı etki gösteriyor.
Tamam. Yapıştırdık şapkamızı.
Tamam. Şimdi şu şapkanın çıkıntılarını şu şekilde, şu şekilde yapıştıracağız.
Hı hı. Kulak gibi olan.
Ucuna, ucuna süreceğiz.
Sadece ucunu.
Evet, sadece ucuna süreceğiz.
Şöyle.
İki tarafı da aynı şekilde. Ben sana gene yardımcı olayım sürmende.
Hı hı.
Evet.
Böyle.
Sadece uç kısmını. Evet.
Bir müddet oralardan tutarsan açılmaz.
Tutuyorum. Şapkanın kenarlarından tuttum.
Evet.
Aslında bu beraber hani yaz da geldi, çocuklarınızla güzel vakitte geçirebileceğiniz bir aktivite.
Hemen. Evet, evet.
Özellikle kız çocukları, tabii erkek çocuklar için söylemiyorum. Onlar pek böyle şeyleri sevmiyorlar ama kız çocuklar için beraber anneleriyle vakit geçirebilecekleri harika bir şey. Onların e, tamamen hayal dünyasına bırakırsınız renklerini. Yapıştırdık. Aa, şapka kalktı.
Bak. Evet.
Şaşırdım, kaldırayım mı?
İstediğin tabii tabii. İstediğin formu verebilirsin. İstersen şöyle yapabilirsin.
Şöyle bir tarafını bir dakika. Hah. Ben şöyle birazcık böyle <laughs> şöyle durdu. Hah, şunu tekrar şey yapayım.
Evet, şapkamızı yapıştırdıktan sonra sıra geliyor ikinci dairemize.
Evet. Hı hı.
Buna bir iğne iplik yardımıyla ne tür boncuk istiyorsan.
Boncuk geçirdiniz. Evet. Burada vakitten kazanmak için aslında bunları yapmak biraz zaman alacağı için Betül hazırlayıp geldi ama mantığı çok kolay. Buradan bir iple tutturmuş keçenin üzerine. Üzerine istediğiniz boncukları, istediğiniz renkli model boncukları geçirirsiniz. Bu yuvarlağımızı da aldık.
Evet, sen şunu kullan. Seninkine yeşil uygun çünkü.
Hı hı.
Şimdi şapkayı yapıştırdığımızın arkasına silikon sürüyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra bunu çevirip boncuklu olan dairemize yapıştırıyoruz.
Kolye yapıyoruz.
Evet, bu da kızımızın kolyesi olacak bu şekilde.
Benim kız daha güzel yalnız. Siyah saçlı, sarı şapkalı. Hadi bakalım.
Şöyle süreyim hemen. Bunu da bir müddet parmaklarımızla, evet, sıcak silikon tercih etmiyorum çünkü o da çok hızlı kuruyup
Bekleteceğiz. Bu sefer e, yanlış yapıştırdığımız.
topaklanmalar oluyor içinde.
Hı.
Ve dediğiniz gibi yanlış yapıştırırsanız geri dönüşü olmuyor sıcak silikonda.
Ben mesela şimdi kolyesini yamuk yapıştırdım, hemen toparladım.
Evet, çevirme şansınız var. Şu şekilde.
Göstereyim. Şöyle. Çok havalı bir kız oluyor yalnız.
Daha işimiz bitmedi. Küpesini takacağız, makyajını yapacağız.
Oo.
Arka dairesini de yapıştırdık. Şimdi sıra geldi küpelerine. Şunlar benimkiler. Benimki çift tarafında küpe olacak. Seninkinde tek tarafında.
Neden?
Çünkü bu saçının suratını kapatıyor ya, senin sarışın olan. <laughs> O yüzden tek tarafında küpe.
Hmm, benim sarışın. Tek kulağı görünmüyor. Tamam, tek şey yapacağız kulak.
Evet. Hemen oraya bir silikon damlatıyorum.
Şurada boncuğum vardı.
Şu şu bak, evet.
Kaçtı mı? Heh. İnci küpe takıyoruz.
Evet, inci küpe.
Ve en son kızımızın makyajını yapıyoruz.
Makyajını mı yapıyoruz Allah?
Bunun için de bildiğiniz, bizim kullandığımız allıklardan kullanıyoruz.
Allıkla. Ay rengine bayıldım yalnız. Bakar mısınız? Ben bile kullanırım. Pembeler çok güzelmiş. Ben pembe istiyorum.
İstediğin rengi. Tamam.
Tamam.
Sana şu kullanılmamışı vereyim.
Şuradaki baştaki pembeden istiyorum.
Bir nokta şöyle göstereyim bak ben sana.
Çok mu aldım acaba? Neresini?
Şöyle yapıp hafif bastırmadan çok hafif daireler çiziyorum.
Hı hı. Şöyle. Nasıl oldu? Vallahi yeşil e, kolyeli, inci küpeli, pembe yanaklı, yanaklar da yalnız kocaman kocaman oldu. Bade görürse şimdi gülme krizine girer. Aa, annemin yaptığına bak diye kesin dalga geçerdi benimle. Bakın ama çok şirin oldu, güzel oldu. Böyle şeyler e, aslında hani böyle son yıllarda özellikle yemeklerin sunumunda da bir göz zevkimiz var ya. Hani gözümüzü doyurmak, böyle iş iştahımız artsın diye daha çok yiyelim, daha çok kilo alalım diye. <laughs> Hani böyle misafirlerimize ikram ederken hoşumuza gidiyor ya yemeklerin de sunumu. Şimdi artık son yıllarda böyle süsler de masa süslemeleri, işte üzerimizdeki aksesuarları kendimiz yapmamız, takı tasarlamamız falan hakikaten ruhumuza çok iyi gelen şeyler. Ee, bir de insanın gerçekten gözü gönlü açılıyor ya. Bir bakar mısınız şunlara? Böyle yaptıkça ben şimdi mutlu oluyorum. O yanakları da pembeyi kondurdum.
Değil mi?
Güzel oldu yani.
<laughs>
Senin de yanaklar pembe oldu bu arada.
Değil mi? <laughs>
Ne yapıyoruz şimdi?
Evet.
Kızımız tamamlandı mı?
Kızımız tamamlandı.
Hadi gezmeye gidelim o zaman.
<laughs>
Hadi beraber dolaşmaya gidelim.
Tabii kızımızı takabilmemiz için en son arkasına bir broş iğnesi monte etmemiz gerekiyor.
Hmm, broş takacağız.
İşte burada sil-, sıcak silikonu kullanıyorum.
Tamam. Tamam. Benimkisi de burada.
Çünkü, e, hemen yapışması gerekiyor.
Dikkat!
Evet.
Çok dikkatli hemen yapışması gerekiyor. İzleyicilerim bilir. Ben hiç sakar değilimdir. Bir kere de tuttururum her şeyi. Önce sen yapsan.
Ben mi yapayım?
Aynen.
Tamam.
Bir göreyim.
Hemen arkasından yapıştırıyorum.
Yapıştırıyorsun. Tamam.
Bu kadar.
Anladım. O zaman şimdi... Bunun adı Duygu olsun yapımcım. Böyle şeyler bulduğu için, o bütün programın güzel organizasyonlarını kendisi yaptığı için bunun adı Duygu olsun. Duygu nereye gidiyor acaba gezmeye? Gözlerini de açıyor bana oradan çakmak çakmak kocaman. Bakın ne kadar kolay oldu değil mi aslında? Yani şey tekniğini, mantığını bildikten sonra elimize de şöyle hani keçelerden malzemelerimizi edindikten sonra çok kolay.
Evet, çok basit yapması.
İstediğiniz gibi şeyler yapabilirsiniz. Bir de sevdiklerinize hediye edersiniz. Akşama misafirleriniz geldi. Düşünsenize öyle aldınız onlara hediye ettiniz. Ne kadar güzel olur.
Evet, evet, kesinlikle.
Harika olur. Arkadaşım merhaba.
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 <laughs>
Heh, bitirdik. Nasıl başladın Betül?
Ee, aslında ben biraz biliyorum da e, çok güzel bir başlama hikayesi var. Lütfen iyi dinlemenizi istiyorum. Aslında herkese örnek olacak şekilde e, çok hoş bir hikayesi var, hayat hikayesi.
Evet, eee, aslında ben meslek lisesi moda tasarım mezunuyum. Eee, mezun olduktan sonra iki bin on üç yılına kadar çeşitli firmalarda modelistlik yaptım. Fakat iki bin on üç yılında, eee, meme kanseri teşhisi kondu bana. Eee, onun üzerine tabii tedavi süreci falan işin içine girince iş hayatından uzaklaştım. Bunun sonrasında tedavim bittikten sonra evde kendimi bıcıcılarla oyalamaya başladım.
Terapi oldu, gözlerinde doldu İnşallah.
Evet, çok çok büyük bir terapi. <laughs>
Ee, ya öyle güzel bir şey ki yani hayata karşı böyle gardını düşürmemek, bırakmamak kendini, moralli olmak değil mi?
Evet, evet, evet.
Çok önemli aslında.
Çok çok önemli.
Çünkü artık çok sık rastlıyoruz, çok duyuyoruz. Etrafımızda, akrabalarımızda, hatta ailemizin içinde, arkadaşlarımızda e, mutlaka üç dört kişiden birinin kansere yakalandığını duyuyoruz. E, hastalıklar oluyor inşallah. Yani her şeyin artık tedavisi var. Ne kadar yaşayacağımızı Allah bilir ama en azından yaşadığımız sürece güzel yaşamak bizim elimizde.
Evet, evet, kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Kaliteli yaşamak, iyi bir insan olarak yaşamak bizim elimizde. Ne güzel sen işi bırakmışsın, çok da iyi olmuş işi bırakman <laughs> bence orada şimdi o streste mi, değil mi? Modelistlikte bir firmada çalışırken onların ne dediği, işte patronun ne dediğini dinlemektense böyle kendini böyle şeylere vermişsin.
Çok, çok fazla.
Çok keyifli olmuş.
Evet.
Ee, tabii bunları bayağı bir yelpaze olarak aslında genişletebilirsin. Çok müsait bu işte yaptığın el sanatları.
Hı hı.
Ee, bunları mesela sana ulaşmak isteyenler için de bir mail adresi verelim. Böyle şeyler mesela sana sormak, söylemek, belki soru soracaklar nasıl yapıldığını ya da senden isteyecekler bunları.
Tabii. Tabii. Tabii ben kişisel mail adresimi verebilirim. Bana oradan ulaşırlarsa yardımcı olurum kendilerine.
Hı hı.
betülkonurtay et gmail nokta com'dan bana ulaşabilirler.
com'dan ulaşabilirler. Yalnız e, Betül'e misafirliğe gitmek istedim birden. Çünkü misafirlerine ayrı, bu Amerikan servisleri ayrı yapıyorum. Şunları göstermiştim zaten. Bakın ne kadar güzel şeyler. Bunları nasıl şey yapıyorsun?
Bir dönem
Aa, hmm, hmm.
ya bu <laughs> gelin damat masaları için.
Gelin damat masası. Çok romantik.
<laughs> Burada işte tamamen hayal gücü. Yani, e, bir çerçeve görüyorum, e, bir yerde.
Hı hı.
Aa diyorum, bunu ben Amerikan servise çevirebilirim. Farklı bir figür görüyorum. Bunu Amerikan servisine çevirmeliyim. Mesela Angry Birds serisi aynı şekilde çocuklar için Amerikan servisi olarak tasarladım fakat kimse kıyamıyor kullanmaya. Herkes odasının duvarlarına asıyor.
Ama çocuklar için de kullanılmaya kıyamaz. Zaten onlar durdukları yerde dağınık ve birazcık batırdıkları için şöyle bununla yemek yediğini düşünürseniz bu kolay kolay temizlenmez.
Yok, çok basit temizlenmesi.
Öyle mi?
Yani ben üstüne salçalı sos döktüğümü bilirim, beyaz.
Ee, nasıl sonrasında temizlemeyi?
Suyun, suyun altına sokuyorsunuz.
Hı?
Eğer, e, çok açık renkte koyu bir lekeyse eğer az bir deterjan, normal çamaşırlarınızı yıkadığınız bir deterjanla Asılı bir şekilde kurutuyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
O kadar.
Hmm, hemen çıkıyor yani.
Hiç bir leke tutmuyor.
Hemen şey yapıyorlar ya çünkü e, biliyorsunuz normal masada bile yemek yerken şöyle bir etrafındaki belli bir alan, yani sadece yediği önünde değil birazcık böyle dağılıyor, pisleniyor ama çok güzel şeyler var.
Tabii tabii.
Şu şişeleri göstereceğim.
Evet.
Bu, bunu nasıl yaptın mesela?
Bunlar tamamen değerlendirme. Bu e, cam, cam şişe.
Bu cam. Hı hı, tamam.
E, mülaj kağıdı dediğimiz kağıdı buruşturup dekopaj tutkalıyla yapıştırıyoruz şişenin etrafına.
Şu. Hmm.
Daha sonra istediğiniz bir renk, koyu renkle boyayıp üstünden de beyaz renk geçiyorsunuz ve bu görüntüyü alıyor.
Çok güzel. Bu, bunu da şeylerini yapıştırmışsın.
Evet.
Çok güzel olmuş boncuklar falan tamamen. Şurada kutular var. Kutuları bayıldım, bayıldım kutuları.
Evet.
Bir göstereyim kutuları. Çok güzel, çok seviyoruz böyle şeyleri süslü püslü. Bunlar ne kadar zamanını alıyor? Mesela burada da şey e, galiba bu dantel.
Danteller, evet.
E, sen mi örüyorsun, hazır dantel mi alıyorsun?
E, hazır alıyorum. Hatta şöyle e, bizim
Ben örüyorum deseydi artık sinirlenecektim yani.
ama sıra
Hayır diyecektim. Yani ben örüyorum, ben yapıyorum, ben neden yapamıyorum örgüyü diye. Ben neyse ki dantel olayından. Çünkü dantel çok da şey bir iş ya, biraz zaman alan zor bir iş.
<laughs> çok çok e, izin verirse annemin dantellerini de kullanmayı düşünüyorum açıkçası bu tarz şeylerde <laughs> bilmiyorum.
Veriyor mu?
<laughs> İlerleyen günlerde göreceğiz.
<laughs> Hiç vereceğini zannet, benim annem izin vermezdi kesinlikle. Hiç vereceğini zannetmiyorum. Onlar o kadar çok böyle o el emeği, göz nuru o kadar uğraşıyorlar ki e, tabii burada da bir yere gitmiyor aslında ördükleri şeyler ama tabii birazcık buraya kesilmesi lazım üzerine koyarken, değil mi?
Tabii işte o yüzden kıyamıyorlar. Bunları ben e, değerlendirme aslında bunlar. Bu parça dantelleri gelinlikçilerin çöpe attığı dantellerden alıp kesip uyguluyorum.
Hmm, onlardan alıyorsun.
Evet.
Evet ya vallahi nereye bakacağım şaşırdım. Şurada da çok güzel yine bir Amerikan servis var. Burada da kardan adamlar var üzerinde.
Evet, bunun bir hikayesi de var. Ee, bir gün kalktığımda e, her yer bembeyazdı. İstanbul'a lapa lapa kar yağıyordu ve bir anda gözümün önüne böyle bir Amerikan servis geldi.
Ama çok güzel, çok güzel. Akşama böyle üzerinde yemek yiyeceksiniz, misafiriniz gelecek. Ne kadar güzel.
O da Karlar Kraliçesi broşum.
Ay, Karlar Kraliçesi mi? Bu ara e, herhalde dört on yaş arası çocuklar diyeyim herhalde. dört ile on yaş arasındaki bütün çocuklar, bütün özellikle kız çocukları. Anneler şu anda evet evet dediklerini duyar gibiyim. Onun kostümleri, onun eldivenleri, onun şeyi bittim. Bittim. Bu ara Karlar Kraliçesi'yle yatıp kalkıyoruz. Karlar Kraliçesi'ni yapmışsın üzerine.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Dediğim gibi bu iş tamamen e, hayal gücüyle alakalı.
Mesela burada daha yeni başladığım bir şey var. Bunu böyle çiçek şeklinde kenarlarını kesmişsin.
Evet, bunun aynısının beyazı var. Altına koyup beyaz da takım olarak kullanabiliyorum. Ya da sadece tek pembe olarak kullanıyorum kahvaltılarda. Ya da sadece beyazını tek kullanıyorum.
Hı hı.
Değişik değişik birbirleriyle kombinasyon yapıyorum.
İştah açıyor mu?
Valla e, bir anne e, oğlu için şu görmüş olduğunuz Amerikan servisten aldı. Hani üzerinde tabak konulduğunda belki yemek yer diye ama ne yaptılar bilmiyorum. İnşallah yemiştir.
Büyüklerin iştahını açıyor mu? Ben onu merak ediyorum. Hani ben yesem burada böyle bir çiçek gibi Amerikan servisinin üzerinde böyle biraz porsiyonlarımı azaltmaya çalışırken böyle bir daha da bir masadan kalkmayasım gelirse acaba diye korkuyorum. Gelmez değil mi?
Evet, ben yedim.
Tutmak lazım kendimizi. Ramazan ayında özellikle iftarlarda efendim. Geçen gün de Doktor Ümit Aktaş'ı konuk ettik hatırlıyorsanız. E, mutlaka dikkat edelim. Allah korusun hani şaka da bir tarafa biraz işin ciddiyetine dönecek olursak. E, bu yüzden çok fazla kalp krizi de oluyor Ramazan ayında iftar sonrasında ve sahur sonrasında aşırı yüklenmemizden kaynaklanan. O yüzden lütfen çok dikkat edelim. Ay bakıyorum her şey o kadar güzel ki bunlar da kitap ayrışları değil mi?
Evet, kitap ayrıcı olarak.
Şöyle göstereyim. Ben de size yapmıştım hatırlarsınız, böyle bir şey değildi ama hani böyle renkli bantları yapıştırmıştık bir gün burada. O da yine özellikle çocuklarımızın kitap okuma alışkanlığı için bence ee, güzel olabilir. Onlara sevdirebiliriz.
Evet, evet, kesinlikle.
Değil mi? Çok güzel ya. Vallahi her şey çok güzel. Burada da yine bir parfüm şişesi. Hmm. Nasıl süslü, nasıl süslü. Çok güzel. Ellerine sağlık. İyi ki geldin programa.
Teşekkür ederim.
Çok keyifliydi.
Çok sağ ol.
Betül'cüğüm inşallah yine güzel bir şeyler yaparız, hazırlarsın.
Evet, bence de.
Olur mu?
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi sizi bir yere götüreceğim. Bakalım sürpriz. Ramazan geldi, hoş geldi. Ramazan'ın olmazsa olmazı sizi pide yapımına getirdim. Acaba bu pidenin hamuru nasıl oluyor? Normal ekmekten farkı ne? Neden bu kadar lezzetli oluyor? Gördüğünüz gibi önlüğümü de giyip geldim. Çok titizim. Hemen de beni karşıladılar burada. Yeni işe başladım. Hayırlı olsun. Yeni ekip arkadaşlarım.
Hoş geldiniz.
<laughs> Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz işletmemize.
Hoş bulduk. Ramazan denince ilk aklımıza pide geliyor.
Şimdi Ramazan'da olmazsa olmazı pide. Tabii pide e, unu da farklı oluyor, hamuru da farklı oluyor. E, ekmek hamuruna nispeten biraz daha e, sulu şekli oluyor. Onun için hamuru tadı ve lezzeti güzel oluyor. Ekmek hamurundan biraz daha farklı olduğundan dolayı.
Sadece böyle sulu olduğu için mi lezzeti farklı oluyor?
Un e, tabii biraz daha sulu.
Sanki başka bir şey var da söylemiyorsunuz.
<laughs> Yok yok.
Niye gülüyorsunuz?
O bizde kalsın, o bizim sırrımız olsun.
Hep böyledir. Bu aşçılar, ustalar ne zaman program yapsam o bir malzemeyi, birkaç malzemeyi söylemezler, gizlerler. Öğreneceğim, gidiyorum mutfağa.
Ustam, e, burada şimdi pidenin ilk aşaması galiba değil mi? İlk hamurun hazırlanması.
Hamur, evet.
Neler koyuyorsunuz hamuruna bir görebilir miyim?
Buğulamaçtan yapıyoruz. İçine yumurta var. Aa, biraz da pekmez var içinde.
Pekmez mi var? Ah, öğrendim. Öğrendim, yaşasın. Biraz önce hı, söylemediler de içinde pekmez oldu, pekmez olduğunu öğrendik.
Rengi alması için, daha kızarması için.
Murat Usta'dan öğrendik. Helal olsun Murat Usta sana. Helal olsun. İşte usta dediğim böyle olur. Murat Ustam pekmez, yumurta.
Ha? Başka bir şey yok.
Pekmez, yumurta, un.
Su.
Un hep.
Soğuk, e, suyu sıcak, soğuk oluyor. Kafadan karıştırıyorsun. Ondan sonra kaynamış suyun içine koyuyorsun. Buğulama şekline geliyor. Ondan sonra içine yumurta koyuyorsun vurdukları zaman. Biraz da pekmez diyorsun renk alması için. Odur yani bir şey yok.
Ne kadar bekletiyorsunuz sonra yaptığınız hamuru? Bekleme süresi var mı?
Bekleme süresi var. Ee, kazan yaklaşık bir saat falan, bir saat on dakika falan dönüyor.
Mesela şu be şu değil mi? Ustam?
Evet, hazırlanmış olan.
Bir gösterelim. Hazırlanıp bekleyen şu anda.
Hazırlanıp beklemiş hali şu anda.
Hı hı.
Bunu karıştı, karıştıktan sonra vurmaya başlıyoruz.
Sonra ustam.
Kazan kapandıktan sonra yarım saat ıstangada bekliyor. Ondan sonra kesmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Bir yaklaşık on beş yirmi dakikada pasada bekliyor. Ondan sonra vurmaya başlıyoruz.
Burası, burası yani. Şöyle gösterelim. Burada bekliyor ama bunlar tabii şimdi yapılmış hali. Yapılmamış halleri de şurada, şu aşağı gösterelim.
Yapılmış hali şurada var mesela.
Şu.
Yarım saat böyle bekliyor. Ondan sonra hazır şekilde vurmaya başlıyorsun ha.
Evet. Sonra yarım saat sonra buraya geliyor. Sonra ne yapıyorsunuz ustam? Bir görelim.
Vurmaya başlıyoruz.
O neye batırdınız elinizi?
Bulamaç.
Bulamadım. Ne var içinde?
İçine var e, su, e, yumurta ve pekmez.
Hani şu bizim sevdiğimiz kıtır kıtır olan yerleri var ya, böyle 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 olunca böyle işte böyle oluyormuş demek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şunu da hemen söyleyelim. Ee, eldivenle olmuyor bu pide işi, değil mi?
Aynen öyle. Eldivenle olmaz. Eldivenle tırnak atılmıyor. Çünkü şekil almaz. Yapışıyor.
Bu şimdi buraya alıyoruz beklemeye. Burada bekleyecek. Bekledikten sonra da hayır, yarın bir gün oldu ki bir şey oldu. İşten falan çıkardılar beni, müdürlerim falan. Bütün inceliklerini öğreniyorum tüm mesleklerin. Bir fırın açarım kendime. Hemen sizin karşı şeyinizi hem de <coughs> beyefendiyi gösterelim. O pekmezi söylememiştiniz siz bana. Hem de sizin tam karşı sokağınıza bir fırın açarım. İçine de pekmezi koyarım. Üstelik ben bir de tahin koyarım içine. Heh, rakip oluruz.
Evet, memnun oluruz. <laughs> Yardımcı oluruz.
Nasıl öğrendim malzemeyi? <laughs> Gülmeyin. Lütfen bana gülmeyin. Ellerimi yıkadım. Bonemi taktım. Ustam ellerimi de yıkadım. Şimdi mikrofonu şuraya koyalım. Ben başlıyorum. Gel Tansu abla gel. Bak şimdi kim konuşursa onu tutuyorsun. Hiç kaçırma bak diyalogları, tamam mı? Sesi kaçırmak yok. Ellerimi batırıyorum.
Evet, elinize batırın. Şimdi hamurun üzerine sürelim yavaşça. Fazla da dağıtmadan.
Böyle.
Yavaş yavaş şöyle iki elinizle bastırarak.
Şöyle mi?
Evet, bastırın.
Allah'ım bu pideleri kim alacak bugün?
Bak.
Bu pideleri kim alacak? Bunun şekli...
Şöyle
He, aynı yerden.
bastırarak şu bir daha şöyle.
Yani karate yapıyormuş gibi.
Aynen öyle.
Evet, fırın aşamasına gidiyoruz şimdi. Şimdi geldik diğer aşamalarına. Ustam, şimdi ne oluyor? Ne yapayım? Susam mı atayım? Evet. Atıyorum. Çok mu oldu? Sus, sus. Yeterli. Nasıl gözler açıldı? Bu kız bizi batıracak susamları doldurup. Vallahi susamı doldurdum. <laughs> Bugünkü pidelerden almanız lazım. Şimdi nasıl aşaması ustam? Buradan e, içeride yaptıktan sonra sadece susamlıyoruz ve fırına atıyoruz.
Evet.
Kaç dakika kalıyor fırında?
on beş dakika kalıyor.
on beş dakika kalıyor.
Evet.
Sonra çıkıyor çıtır çıtır. Peki sonrasında biz onu böyle evde üzerine bir şey örtmeden mesela aldıktan sonra?
Örtmenize gerek yok. Zaten bu yarım saatten yenir.
Yani mesela biraz erken aldıysak eğer iftardan önce.
O zaman var tabii.
Üzerine bir şey örtersek kurumaması için. Ama hemen de değil, sıcaksa birazcık hamur olmaması için. Susamladık. Susamladıktan sonra fırına süreceğiz.
Fırına sürüyoruz.
Nasıl süreceğiz ustam? Bir tekniği var mı bunun?
Tekniği var tabii.
Nasıl?
Küreği tutun. Yavaşça itin. İtin.
İttim. Nasıl çıkaracağım şimdi kürekten bunu?
Ama dök dökemezsiniz.
Dökerim.
Dökemezsiniz.
Bir anda vurup kaçsam ne yap?
Dökemezsiniz öyle.
Nasıl olması gerekiyor? Bir gösterelim.
Açabilir misiniz?
Bir tane.
Bir tane açabilir misiniz?
Bir tane yapacağım. Evet, bir tane yapacağım.
Ah, yamuldu galiba. Galiba yamuldu. Yamulmuş. Neyse o yamuk pideyi ben alayım bugün eve götüreyim bari. Ne kadar bu sene pide?
Bu sene pide üç kısma ayrıldı. üç yüz elli gram pide iki lira, dört yüz gram pide iki buçuk lira, altı yüz gram pide beş lira.
beş lira.
Şey, altı yüz gram pide dört lira.
dört lira. Böyle hani e, ben çocukken hatırlıyorum babam böyle yumurtalı pide yaptırırdı, özel fırına sipariş veriyorsunuz herhalde şu büyük pideler değil mi? Onlar ne kadar mesela özel yaptırmak istedikleri zaman yumurtalı?
Özel yumurtalı pide büyüklerden yaptırmak isteyenlere çift yumurta kırıyoruz. altı yüz gram pideyi beş liraya veriyoruz müşteriye. dört yüz gram pideyi yumurtalı yapmak isteyen, e, Allah talep etmek isteyene beyaz susam ve yumurta ilave ediyoruz. Onu da üç liraya satıyoruz.
Bugün de programımızın yine finaline geldik. Lütfen bana maillerinizi gönderin. Yeliz'in Günlüğü et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adresinden ya da aşağıda görmüş olduğunuz telefon numarasından ulaşabilirsiniz efendim. Hayırlı iftarlar diliyorum. İnşallah hazırladığınız o iftar sofralarında ne kadar yemeğin olduğu önemli değil çok aslında ama inşallah sağlık, bereket, huzur ve sevdiğiniz insanlar hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.